Kar zarar dengesinde bir öğrencinin eğitimi için ne kadar parası alınabilir diye hesaplama yapan orta sınıf yöneticiler olduğunu kendimize hatırlatmak zorundayız. Yani bunlar kapalı kapılar arkasında çok şeytani şekillerde ellerini sıvazlayan insanlar da değil. Sistemin zaten dayattığı ve sistemin getirdiği bizim birlikte bir yaşam kurmamızın önünde engel olan yegane şey zaten bu kar amacı güden şirket kavramı. Merhaba, ben Talya Aydın. Birliktelik Elçisi kanalına hoş geldiniz. Sahi nedir birlikte yaşamak? Bir kenti beraber paylaşmak, komşuculuk, topluluk olmak, beraber bir yurt hayalinde buluşmak. Bu kanalda bizi olası yalnızlaştıran politikalara, topluma ve sisteme karşı nasıl kenetleneceğimizi, bir arada nasıl duracağımızı ve buna dair nasıl politikalar üreteceğimizi hep birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz. Bugünün gündeminde özelleştirmeler var. Özelleştirmelerden kastettiğimizde aslında belirli sektörlerdeki hizmetlerin kamudan, yani devlet yönetiminden çıkarılıp özel sektöre ve belirli şirketlere satılma politikaları. Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten uzun süredir çok duyduğumuz ve dinlediğimiz bir şey oldu bu özelleştirme. Şunlar satıldı, bunlar yapıldı, bu özelleştirildi. yüz yıllık bir cumhuriyet geçmişimiz var. Bakalım özelleştirmeye dair nasıl pratiklerimiz oldu ve bundan nasıl zararlar gördük. Ben Talya Aydın, Birliktelik Elçisi kanalında bugün özelleştirmeyi ve onun bizi nasıl ayırdığını konuşacağız. Özelleştirme politikaları aslında Cumhuriyet tarihinden beri sahip olduğumuz, geçmişimizle yüzleşmemiz gereken bir şey. Cumhuriyet kurulduğu zaman ekonomimizin ve genel olarak da yeniden inşa edilen bir ulusun belirli sektörlerde, kritik sektörlerde kendi ayakları üzerinde durabilmesi için geliştirilen bir ilke vardı. Devletçilik ilkesi, kamuculuk ilkesi. Bu ilke doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti kritik sektörlerini demir çelikten tutun da gıdaya kadar kendi kendine yetebilme ilkesi ile devlet kontrolünde yönetilen ve devletin sahipliği üzerinde yönetilen bir şirket sistemine geçti burada. Bu şu demek değil, yine vatandaştan uzak, bize ait olmayan, bizden dışarı bir sistemden bahsetmiyoruz. Zaten devletçilik ilkesiyle kurulan sektörel şirketler bizim vergilerimizle fonlanan ortak hazine kasasından bütçelenen ve yine hizmetlerini bütün nüfusa ve bütün halka anlatmak üzere kurgulanmış olan yapılarda olan yerler. Yani aslında devletçilikle özelleştirme arasındaki en büyük farklardan bir tanesi buradan doğuyor. Her özel şirket eşyanın tabiatı gereği kar amacı gütmek zorunda. Bunun olmadığı bir özel şirket zaten düşünemeyiz. Ancak burada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Kar amacı güdüldüğü takdirde işlerin bayağı bir ters gideceği bazı alanlar var. Bunlardan biri sağlık. Bunlardan bir diğeri eğitim. Bunlardan bir diğeri yine bir ülkenin kritik stratejik öneme sahip olan alanları. Telekom olabilir, iletişim altyapıları olabilir ve birazdan bahsedeceğimiz gibi medya olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nde özelleştirme genellikle sağ tandanslı partilerin kendi iktidarları döneminde ekonomik olarak kısa vadede getirisi olan uygulamalar olduğu için sıkça tercih ettiği bir uygulama oldu. Yani aslında iki türlü bir sebeplendirme, iki tane direğin üzerine kurdukları bir politika. Bir yandan siyasi partilerin ve siyasetçilerin, yani seçtiğimiz, oy attığımız liderlerin bizi temsil etmesini beklerken, bizim için, birlikte yaşam kurmamız için, bu ülkeyi eşit bir şekilde paylaşmamız için uygulamalar hayata geçirmesini beklerken sağ siyasetçilerin ve sağ ideolojilerin, buna tutucu da diyebilirsiniz, buna liberal de diyebilirsiniz, aslında ve aslında hesap vermesinin mükellef olduğu yerin halk değil de onları iktidara getiren bir patron sınıfı ve bir sermayedar sınıfı olduğunu hatırlatarak başlayalım. Neden halka hesap vermiyorlar? Çünkü sağ iktidarlar ve sağcı politikalar iktidar olmak için geliştirdikleri araçlardan en güvendikleri ve en sırtlarını yasladıkları sağlam dağ olarak geldiklerinde ve yürütmeyi ele geçirdiklerinde geçirecekleri politikaların vaadi ile sermayedar sınıfını görüyorlar. Bu ne demek? Bu aslında bir çıkar ilişkisi demek. Bu aldım verdim ilişkisi demek. Sermayedar sınıfı patronların seçilmesi için medya harcamaları ve toplumu yönlendiren müdahalelerde bulunurken seçildikten sonra iktidara gelen sağ politikacılar da iktidarın verdiği yetki ile belirli sektörlerde kamuya, yani aslında bize ait olan birçok alanda şirketlerin satışını sağlayarak o alanlarda da artık kar amacı güdülen bir sisteme geçilmesini sağlıyor. Şu an Türkiye'de hibrit bir sistem var bazı kritik alanlarda. Yani sağlık ve eğitim sektörüyle buna başlayalım. Sağlıkta devlet hastanelerimiz olduğu gibi, eğitimde ilkokullardan, liselerden hatta üniversitelere kadar devlet okullarımız olduğu gibi özel kuruluşlarımız da var. Burada gerçekten aslında toplumun ve ortak bir yaşam kurmanın altını oyan bazı pratikler var. Öncelikle sağlıktan başlayalım. Hepimiz zaten kahrolduk Yeni Doğan Çetesi'nin haberleriyle. Sırf daha fazla para kazanabilmek için belirli özel hastanelerde uygulanan politikaların doğrudan insan yaşamını nasıl hiçe sayabileceğine hepimiz tanıklık ettik. Fakat bunun kadar yine acı verici ve e, yılda bir karşılaştığımız olaylara ihtiyacımız yok bunun ne kadar tatsız ve ne kadar da sorunu, ne kadar bizi düğümleyen bir politika olduğunu fark etmek için. Herhangi bir noktada gittiğiniz kurumun bir sınıf tarafından yönetildiği, bir zümre tarafından yönetildiği ve bu insanların yegane amacının gelen insanlardan nasıl daha fazla para kazanabilirim olduğunu hatırlarsanız sağlık sektöründe bir özel hastaneye gitmenin aslında ne kadar tehlikeli bir kavram olduğunu fark edersiniz. Çünkü gittiğiniz takdirde size orada Bir ya da üç ya da beş uygulama mı? Ondan, oradan çıktıktan sonra iki mi dört mü yeni randevu, bir mi beş mi yönlendirmeye gitmeniz gerektiğini doktorun tamamıyla sizin sağlığınız ve sizin en az müdahale ile iyileşmeniz üzerinden vermesini istemez misiniz? Ben isterim. Ben doktora gittiğim zaman gördüğüm doktorun verdiği tüm kararların sadece ve sadece benim sağlığım ve benim konforum ve benim iyiliğim, esenliğim üzerinden verilmesini isterim. Ancak bir hastane eğer kar amacı güden bir kurumsa şunu yapması çok içten. Bu kişiye tam da ihtiyacı olmayan bir tahlil daha yazalım. Bu kişiye tam da gerek olmayan bir tetkike daha sokalım. Bu tedavi sürecini alalım. Bu tedavi sürecinde belki hastanemizde beş gece yatılı konaklamasını isteyeceğiz. Belki bu ilaçlara yönlendirelim ki hastaneye iki kere değil dört kere daha ziyaret etsin. Bunun kesinlikle bir niyet okuma olmadığını, çok çok kez bunun örneklerini özel sektörleşen hastanelerde gördüğümüzü de hatırlatmak isterim. E keza eğitim. Eğitim kurumları da aynı şekilde öğrencisinden para alan, öğrencisinin kaydının bu kadar büyük bir sektöre dönüştüğü bir eğitim kurumunda yine öğrencinin menfaatlerinden çok velilerin kar zarar dengesinde bir öğrencinin eğitimi için ne kadar parası alınabilir diye hesaplama yapan orta sınıf yöneticiler olduğunu kendimize hatırlatmak zorundayız. Yani bunlar kapalı kapılar arkasında çok şeytani şekillerde ellerini sıvazlayan insanlar da değil. Sistemin zaten dayattığı ve sistemin getirdiği bizim birlikte bir yaşam kurmamızın önünde engel olan yegane şey zaten bu kar amacı güden şirket kavramı. Eğitim ve sağlıkta hadi bunlardan bahsettik. Peki genel özelleştirmenin Türkiye Cumhuriyeti'nin makro iktisadi ekonomisine, makro iktisadi orta vadeli planlarımıza etkisini biraz konuşalım. Demin bahsettik ya, sağ iktidarlar seçime gelirken bir takım sermayedarlara sözler verirler ve seçime gel- seçimle geldikten sonra yürütmedeki erklerini bu sermayedarların lehine olan uygulamaları hayata geçirerek bu borçlarını bir nevi öderler. E peki bu borçlardan bir tanesi bizzat yeni sermayedarlar türetmek, bizzat onlara yepyeni talan alanları açmaksa birkaç örneği var bunun. Mesela bir ülkenin henüz yüz yıllık dahi olmamış bir cumhuriyetin kritik savunma sanayinden tutun da ham madde ve altyapısına, hatta ve hatta gıda güvenliğine kadar pek çok alanında özelleştirmeye giden sağcı Demokrat Parti'de olur, Adalet ve Kalkınma Partisi de olur, bir sürü iktidar gördük. Bu özelleştirmelerin şöyle bir avantajı oluyor iktidardaki kişi için. Sıcak para girişi diye adlandırdıkları neoliberal ekonomi düzeninde alışverişi ve tüketimi biraz daha körükleyen, devlet bütçesini biraz daha kısa vadede rahatlatan bir uygulamayla karşılaşıyoruz. Özelleştirilen şirket sayesinde iktidarın kasasına daha çok para giriyor. Onlar da bunu yine iktidarda kalmak için danışıklı bir şekilde onların temsil eden sermayedar sınıfı ile harcayarak iktidarda kalabiliyorlar.
Ama daha da kritik, daha da aslında henüz bu kadar şeytanlaşamazlardı diyeceğimiz uygulamalar da oldu Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bunlardan biri de özelleştirmenin dahi hakkı ve layığıyla yapılmaması. Neden bahsediyorum burada? Özelleştirilen devlet kurumu ya da devlet arazisi ya da devlet fabrikası kime ait? Hepimize ait, değil mi? Bu hepimize aitlik içerisinde aslında bir paydaşlık, bir hissedarlık var. Yani en az sizin kadar, en az sizin anneniz, babanız, kardeşiniz kadar benim de mesela palet fabrikasında, boya fabrikasında, gerektiğinde hatta hayvancılık yapan meraların hakkında tekelde hepimizde hakkı vardı. E bunun da sonuçta biçilen, bunun da sonuçta layığı olan ekonomik bir değeri olmalı, öyle değil mi? Yani örnek veriyorum, yılda gerçekten beş milyon dolar kar eden bir şirketin fabrikası, altyapısı, konstrüksiyonu, o üretim bantları, bilgi dağarcığı, bunca yıllık köklü geçmişine siz yılda ürettiği kar kadar değer biçerseniz satarken e burada büyük bir düzenbazlık var. Mesela bir örnek vereyim. Bu ülkede şöyle bir şey yaşandı. Bir fabrika özelleştirme politikaları altında çok ucuz bir fiyattan satıldı. Ardından bu fabrikanın olduğu yerde bu fabrika hurdaya çıkarıldı, fabrika söküldü. Satın alan özel şirket bu parçaları satarak bir yerden bir kar etti. Sonrasında ne yaptı biliyor musunuz? Boş araziyi, o satın aldığı fabrikanın durduğu bütün gayrimenkulün olduğu boş araziyi gitti devlete beş misline sattı. E bu ne demek? Bu düpedüz devletin kasasından, ki bunu da şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Devletin kasası diye soyut bir olgu yok. O devletin kasası dediğimiz yer atanamayan öğretmenlerin maaşı. O devletin kasası dediğimiz yer bizim mahallemize açılmayan bir kreş. O devletin kasası dediğimiz yer daha fazla hak edene sosyal yardım yapamayan o kısıtlı devlet bütçesi. E şimdi bu hazineden, hepimizin hakkı olan, hepimizin akçesi olan bu hazineden milyon milyon liraların böyle bir alver, böyle bir kağıt üstünde alsatla uçurulmasına ne denir? Biz bunu çok gördük haber küpürlerinde. Hortumlama. Bunlar devleti hortumluyor. Alenen hortumluyor. Alenen bir soygun var. Alenen bir zenginleştirme politikası var. Alenen bir servet transferi var. Peki bütün bunları neden vurguluyorum? Bütün bunları neden anlatıyorum bugün? Çünkü biz beraber bir yaşam kuracaksak bu ülkede, herkes bu ülkenin yurttaşı olduğunu hissedecek bir gelecekte ortak buluşacaksa, bizim hem kritik alanlarda eğitimimiz, sağlığımız gibi yerlerde gittiğimiz kurumların kar amacı gütmediğini bilmemiz, buna uygun bir şekilde rahat etmemiz gerekirken bir yandan da kimse kusura bakmasın arkadaşlar, hakkımızı da yedirmememiz gerekiyor. Bunlar düpedüz hakkımızı yiyorlar. O yüzden Yeni kuracağımız cumhuriyette, yeni kuracağımız yurtta, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında şu bilinçte ve şu politikada biraz ortaklaşalım arkadaşlar. Biz gerçekten tekrardan ülkemizin sahipliğini, ülkemizin mülkiyetini bir avuç insandan geri almak zorundayız. Özelleştirmeye bu yüzden karşıyız. Kamu sektörünü bu yüzden büyütmek istiyoruz. Kamu sektörünün büyümesinin sosyal politikalar olarak bize geri döneceğini biliyoruz. Bu ülkenin mesela üç tane kamu bankası var. Şu anki kullanımlarına birazdan geleceğim ama üç kamu bankasının kuruluş amacı banka olmasına rağmen kar amacı gütmeyerek, hatta bazen zarar ederek dahi finansal araçları yalnızca zengin patron sermayedar sınıfı ile değil, küçük işletmeciyle, esnafla ve hatta Ziraat Bankası örneğinde çiftçiyle buluşturmak. İdeal bir dünyada Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank normal şartlarda zarar eden kurumlar olmalı. Ya bu ne demek? Zarar etmekten kastettiğimiz, bu kurumlar hizmetlerini vatandaşa taşırken neredeyse sıfıra yakın operasyonel anlamda kâr eden, hatta o kârın sıfırlandığı kurumlar olmalı. Bunlar çünkü hizmet kurumlarıdır. Bir çiftçinin gerektiğinde finansal araçlara erişebilip ama ardından bu çiftçinin kullandığı krediden kimsenin de cebine üç beş kuruş atmadığı, o geliri elde etmediği bir düzen istemek hepimizin hakkı. Yani demem şu ki bu ülke çok özelleştirme politikaları gördü. yüz iki yıllık tarihimizde geri aldığımız, Osmanlı'dan kurtulup kurduğumuz ulusta ve cumhuriyette bize ait dediğimiz çoğu yerden belirli iktidarlar hem patronlarını hoş tutmak, yeni patronlar yaratmak hem de gelen sıcak para ile kendi iktidarlarını perçinlemek için satışlar yaptılar, durdular. Ama bunlar geri alınamaz şeyler değil. Biz bir şeyleri feda etmiş değiliz. Gerektiğinde hepsini de geri alırız. Teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü konumuz özelleştirmeydi. Haftaya buluşmak üzere.